Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya ve Maşa ile birlikte yeniden acı biber yeme cezası olan bir yarışma videosuyla birlikte karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar size öncelikle yarışmayı anlatayım. Bu görmüş olduğunuz 3 tane topu var Niloya'nın. Maşa'nın da 3 tane topu var. Buradaki gördüğünüz halkalara bu topları geçirmeye çalışacaklar. En az geçiren kaybedecek, en çok geçiren kazanacak. Sonra da koca ayı buradan bize bu gördüğünüz maşayla biberleri çıkaracak ve şu tabağa koyacak. Kaybeden kişi acı biberlerle yüzleşmek zorunda kalacak. O zaman yarışmamız başlasın. Önce kim atmak ister? Ben. Önce ben atacağım. Tamam Maşa, sen at o zaman. Tamam, ben atıyorsam Niloya oradan çekil, orası daha yakın. O köşeye geleyim. Tamam Maşa, çekildim. Evet arkadaşlar, şimdi bu görmüş olduğunuz bana yakın olan kırmızı halkaya atmaya çalışacağım. Umarım atabilirim çünkü biberi hiç sevmem. 3, 2, 1. Ay, atamadım. Korkuyorum ya. Umarım atabilirim. Biber yemek istemiyorum. 3, 2, 1. Aa, az kalsın giriyordu. Of ya. Bir türlü atamıyorum. 3, 2, 1. Yaşasın. Yaşasın. Ay. Aa, durun bir dakika. Daha kazanmadık. Niloya eğer iki tane atarsa ben kaybetmiş olacağım. Olamaz. Umarım Niloya atamaz. Çok merak ediyorum. Umarım atamaz. Buradan izleyeceğim onu. Tamam, sıra bende mi? Ben atıyorum o zaman. Ben hangi halkaya atacağım? Sen istediğini atabilirsin Niloya. İstediğini at çünkü senin renginde halka yok. Tamam o zaman. Bir bakalım. Bana en yakın olan bu yeşil halka. Yeşil halkaya atmaya çalışacağım. 3, 2, 1. Yes! İlk atışımda attım. <laughs> Olamaz. Eğer bir tane daha atmayı başarırsa biberleri ben yiyeceğim demek bu. Of ya. Niloya lütfen atama lütfen. Neden atamayacakmışım? Ben biber yemek istemiyorum. Sen ye. Sen de atsaydın sen de yemezdin. 3, 2, 1. Tüh, ıskaladık. Ay, bunu da atamazsam ikimiz de mi biber yiyeceğiz? 3, 2, 1. Hayır ya. İçine girip tekrar çıktı. Bunu girdi sayalım. Evet, otur bakalım Niloyacığım. Şimdi yarışmamızın kurallarını anlatıyorum. Şimdi yarışmanın kurallarını anlatmaya başlıyorum. İkiniz de birer tane top attınız. Yani kazanan da kaybeden de olmadı. Bu yüzden yarışmanın ikinci turuna geçiyoruz. İkiniz de tekrar atış yapacaksınız. Ve ikinci turda yarışma biraz daha zorlaştı. Sadece iki top atma hakkınız var. Hadi başlayın. Bu sefer ikisini de atacağım. Ben kazanacağım. 3, 2, 1. Oo, inanarak atınca oluyormuş gerçekten. 3, 2, 1. Aa, of ya. Umarım Niloya ikisini de atamaz. Atacağım işte Maşa, görürsün. 3, 2, 1. Bunu atamazsam biberleri ben yiyeceğim. Atmak zorundayım. Başka çarem yok. Hadi, hadi güzel topçuk. Hadi girersin. 3, 2, 1.
Hayır, hayır, olamaz. <laughs> Kaybettim ya. Of. Ben gidiyorum, oynamıyorum sizinle.
Hey dur, nereye gidiyorsun? Yarışmayı kaybettin. Biberleri yemen gerekiyordu. Hiçbir yere gidemezsin.
Gidiyorum işte, bırakın beni. Hemen bir yere saklanmam lazım. Mızıkçılık yapıyorum şu anda. Ay kafam sıkıştı. Heh, tamam, buranın içinde olduğum kimsenin aklına gelmez. Bu kumlar da yumuşacıkmış. Aa, tamam.
Ha, o nereye kayboldu bu? Biberleri görünce atı alan Üsküdar'ı geçti. Onu artık bu saatten sonra bulmamız imkansız. Neyse arkadaşlar, yarışmanın kazananı Maşa oldu.
Diyor ama ya. Yavaştan toparlan, birazdan Maşa gelecek. Tamam koca ayı, birazdan gideriz. Burada bir kapı buldum. Topumu buradan içeri atsam ne olur? Vay, yeşil bir yol da var.
Bilmediğimiz yollara girmemeliyiz. Belki başkasının yoludur.
<laughs> Topum içeri girdi bile. Yuppi. Aa, koca ayı amca, burada devasa yılan gibi bir şey var. Topumu yuttu.
Ha? Uzak dur, uzak dur kızım, hiç yaklaşma.
Ama topumu yuttu. Topumu geri istiyorum. O benim en sevdiğim topumdu.
Sana yenisini alırız. Sakın yaklaşma o yılana, tamam mı?
Hayır, topumu alacağım. Topumu geri tükür. Tükürsene, neden yutuyorsun?
Uzak dur ondan, uzak dur. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Topumu alacağım, geri çıkacağım, tamam mı koca ayı amca? Zaten ağzı açık.
Ah. Amaya, olamaz. Amaya'ya ne yaptın sen? Hemen yardım ekiplerini çağırmalıyım.
La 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 la. Hey, koca ayı kapının önünde bekleyeceğini söylemişti. Ama hiçbir yerde yok. Aa, kapı açılmış. Demek ki içeri girmiş olmalılar. Ben de gireyim bari. Koca ayı, burada mısınız?
Merhaba çocuk.
Anneciğim, bu da ne? <laughs>
Amaya senin arkadaşın mı?
Evet, Amaya ve koca ayıyı gördün mü? Beni burada bekleyeceklerdi.
Amaya ağzımın içine girdi.
Ne? Amaya'yı yedin mi yani?
Hayır. Ağzımın içine girmek ister misin?
Yani Amaya oradaysa bir Amaya'ya bakıp çıkayım ben, olur mu?
Olur, gir.
Tamam. Amaya, yanına geliyorum. Beni bekle.
<laughs> Çocuklar, işte burası. Bu gördüğünüz korkunç canavar işte Amaya'yı yutan canavar.
He, bu muydu koca ayı ya? Ben de gerçek canavar göreceğiz diye korkmuştum.
Amaya'yı yuttu diyorum, anlamıyor musunuz?
Koca ayı, bu gerçek bir canavar bile değil bak. Bu sadece bir tünel. Sadece canavar şeklinde tasarlanmış. Hatta kimin yaptığını da biliyoruz. Bunu kötü bilim adamı Romeo yaptı. Sadece sana tek bir kötü haberim var. O da bu dinozor şeklinde bir dönüşüm makinesi. Yani Amaya şu anda bir dinozora dönüşmüş olabilir.
Ne? <laughs> Ağlatmayın beni.
Merak etme, eski haline dönüşüyor. Bir keresinde biz bile dinozora dönüşmüştük. Hatırlıyor musun kedi çocuk? Romeo bizi tuzağa düşürmüştü.
Koca ayı amca. Vay. Vay canına, inanamıyorum. Amaya, bu sen misin? <laughs> Ne kadar büyümüşsün, benimle aynı boyda olmuşsun.
Bak demiştik sana dinozora dönüşüyor diye. Şimdi onu bizimle gelmesine ikna et. Onu eski haline dönüştürecek makinemiz var.
Tamam. Hey, bu arada gitmeden size söyleyeyim.
Ha? Ben Maşa'yı da dönüştürdüm. Ha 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 ha. Maşa mı? Doğru, Maşa da buraya gelecekti. Kedi çocuk, lütfen Maşa'yı da kurtar.
Tamam, Maşa'yı yuttuğuna göre o da dinozora dönüşmüştür. Buralarda bir yerdedir. Hemen arayıp bulurum. Süper kedi hızı. Hadi zorluk çıkarma Maşa.
Bırak beni. Koca ayı. Hani beni kapıda bekleyecektiniz? Maşa, arkadaşın dinozora dönüştü. Onu kurtarmaya gittim. Sen neden buradaki devasa canavar yılanın ağzına giriyorsun? Çünkü ağzının içinde olduğunuzu söyledi koca ayı. Beni eski halime dönüştür. Dinozor olmak istemiyorum. Çok çirkin oldum. Tamam. Kedi çocuk abilerini takip et. Onlar biliyormuş eski halinize dönüştürmeyi.
Hadi çocuklar, bizimle gelin.
Hadi gidelim. Of koca ayı, uğraştırıyorsun bizi. Evet arkadaşlar, şimdi Maşa ve Amaya eski haline dönüşüp geldiler. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle küçük bir macera yaşamış olduk. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.